Bates, motel, pro.
Evet.
Tamam.
Oğlum Chewbacca var mı lan bu filmde?
Yok abi ama Palpatine var galiba.
Oğlum Palpatine posterde bile yok lan, nasıl?
Abi yine de olabilir yani.
Ama Luke var mı acaba? Var.
Evet abi.
Eski filmlerden. Millennium Falcon da yok.
Merhaba sevgili İngilizce dostları. Star Wars fırtınası dünyayı kasıp kavururken, 7. film vizyona girmişken hala bu denli berbat telaffuz hataları yapılıyor olması beni kalpten yaraladı. Bu dersimizde Star Wars dünyasından önemli isimlerin nasıl telaffuz edildiğini hep birlikte öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Palpatine, Palpatine, Jedi Knight, Jedi Knight, Chewbacca, Chewbacca, Phantom Menace, Phantom Menace, Fine, Fine, Han Solo, Han Solo, Maester Qui-Gon Jinn, Maester Qui-Gon Jinn, Maester Qui-Gon Jinn. Power. Unlimited power. Execute order Sykes the Sykes. Any kind. Any kind. Tatooine. Tatooine. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi. Jebe. Jabba. Kylo Ren. Kylo Ren. Sith Lord. Sith Lord. Evet, artık Star Wars dünyasındaki isimlere en az Master Yoda kadar hakim olduğumuza göre gidip 4. filmle 7. film benziyor mu, benzemiyor mu gönül rahatlığıyla tartışabilirsiniz. May the Force be with you.